Başladı mı? He, başlamış. Evet, bugün Şapka adında bir animasyon izleteceğim size. Yani evet, doğru, yanlış duymadınız. Adı Şapka. Şapka yani bildiğiniz şapka. Kafamıza taktığımız şapka var ya. Bildiğiniz o. Neyse, başlayacağım. Bu, bu ne? Neyse. Uyarı. Dur lan, okuyamadım okuyamadım, hızlı geçti. Uyarı. Şimdi şapkamız indirimde. iki yüz yüz oldu. Üstelik bir al iki üstelik iki al bir öde. Su geçirmez. Oha, çok güzel. Hemen almalıyım. Birkaç dakika sonra. Ding dong. Aha, geldi. Merhabalar. O. Fırlatması iyiydi. Bakalım su geçiriyor mu? Allah kahretsin. İşte burada şap... Oo. Oğlum, ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu animasyonda da şapkaların gücünü öğrenmiş olduk. Bir daha sakın böyle şapka reklamları görürseniz bu şapkayı almayın. Çünkü başınıza böyle şeyler gelebilir.